Mourinho öyle bir hale getirdi ki işi. Öyle bir hale getirdi ki işte Benfica Şampiyonlar Ligi takımı, ben çok başarılar elde ettim. Geçmişteki takımlarla Benfica'yı hep yendim ama o zamanki takımların bugünkü Fenerbahçe'yle mukayese edilmeyecek takımlardı. İşte hayatımdaki en büyük başarılardan biri olmaz ben bu Benfica'yı elersem falan der gibi der gibi der gibi. Yani ben bir an önce bir şeyler yapayım da beni göndersinler tarzında cümleler kullanıyor. Yani insanların bam teliyle oynuyor. Şimdi sen başkan olsan, sen de futbolu seven birisin. Ya senin hocan her maçtan sonra böyle sansasyon açıklama yapsa, her maçtan sonra işte burada Şampiyonlar Ligi'ne kalırsam benim için hayatımdaki en önemli beş başarıdan biri değil. Evet, beş başarıdan biri, haklısın. Tabii ki olmayabilir. üç Şampiyonlar Ligi'nin, bir UEFA Kupası'nın, bir Kupa Galipleri Kupası'nın, iki tane Premier Lig'in, üç tane Serie A'nın yanında olmayabilir ama bir de karşında o camiayı temsil eden insanlar var. Onları incittiğini, onları kırdığını düşünmen lazım.
Her doğru her yerde söylenmez abi.
Evet. Bunu belki Abramovich kaldırabilir, Avrupalı kaldırabilir ama biz kaldıramayız bunu. Düğünde yan yana oturduğun adamı tanımıyorum diyorsun ya. Mourinho buraya gelirken başkan ona Messi sözü mü vermiş de tutmamış? Mourinho buraya gelirken başkan ona Ronaldo sözü mü vermiş de tutmamış? Başkan ona buraya gelirken bir bütçe koymuştur. En-Nesyri'yi istemedi mi Mourinho?
Çok istedi.
Başkan almadı mı?
Aldı.
Skriniar'ı istemedi mi Mourinho?
İstedi.
Başkan aldı mı?
Aldı.
Semedo'yu Mourinho istemedi mi?
İstedi.
Başkan aldı mı?
Aldı.
Nene'yi Mourinho istemedi mi?
İstedi.
Başkan aldı mı?
Aldı.
Brown'u Mourinho istemedi mi?
İstedi.
Başkan aldı mı?
Aldı.
Duran'ı Mourinho istemedi mi?
İstedi.
Başkan aldı mı?
Aldı.
Daha kim alacaklar?